Şimdi Beyza'cığım, güzel bir oyun oynayacağız, değil mi?
Evet.
Şimdi ben içeri gideceğim. Sen de burada bildiğin bütün kötü şeyleri söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam. O ayıp şey.
Evet, ben gideyim, sen söyle.
Tamam.
Anlaştık.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Kötü şeyleri söyleyeceğim. Anne söyledim.
Söyledin mi?
Hı hı.
Bir tane daha söyle.
Tamam. Sen de tadını.
Gittim.
Anne korkuttum bir daha.
Tam başka kötü şey bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Başka bildiğin kötü şey yok mu?
Cadı da var.
Ne var? Tamam, onları oraya söyle.
Cadı da.
Ben yokum, tamam mı?
Tamam.
Gidiyorum.
Cadı. Anne korkuttum.